Bugün mesaim çok arkadaşlar. Ramazan'la köy hayatına hoş geldiniz. Bugün böyle döngel, muşmula, pis bıyık denilen bir meyvemiz. Onun hakkında size bugün nelerde faydalılar, ne etkileri var vücudumuzda, onlar hakkında bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü artık ben son zamanlarda böyle biraz da böyle bilgiler veriyorum. Vücudumuza faydaları ve zararları neler var sebzelerin, meyvelerin, onların hakkında bilgiler veriyorum. Evet, potasyum, kalsiyum, demir, lif, magnezyum, folik asit bakımından zengindir arkadaşlar. Evet, muşmuladan bahsediyoruz. Bağırsak hareketlerini arttırır, hızlandırır ve bağırsakları güzel çalıştırır. Bağışıklık sisteminde güçlenmesine yardımcı olur. Evet, bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Yani biraz böyle hastalığı geciktirir, özellikle kış aylarında falan. Çay olarak tüketildiğinde ise kuru öksürüğe iyi gelir. Evet, çay yapabilirsiniz arkadaşlar yapraklarından. Ondan sonra kuru öksürüğe birebir çok da faydalı olur. Vücutta olan iltihapları çabuk iyileşmesini sağlar arkadaşlar. Ve daha hızlı, daha hızlı iyileştirir arkadaşlar. Yani muşmulanın çok güzel faydaları var. Ve lif açısından da özellikle lifli yiyecek sebzelerden, meyvelerden birisidir. Muşmula, döngel, pis bıyık. Yeni bir videoda görüşelim. Bende kalın, sevgiyle kalın. Ramazan'la köy hayatında kalmaya devam edin. Hoşça kalın.